Tüm Rick and Morty sevenlere geçmiş olsun. Başta ben olmak üzere. Son günlerde Justin Roiland'ın olayları ardarda geliyordu. Partneriyle yaşadığı ev içi şiddet sorunları ortaya çıktı bir. Onun mahkemeleri devam ediyordu. Bundan dolayı zaten politik doğrucu kesim Justin Roiland'a bayağı bir baskı uyguluyordu. Ama asıl olay da bir iki gün önce ortaya çıktı. Meğer Justin Roiland 18 yaşının altındaki kızlara Facebook üzerinden sarkıntılık yapıyormuş. Bunun mesajları ortaya çıktı. Bunun üzerine de Adult Swim Justin Roiland'la bütün ilişiğini kesti. Bilmeyenler için bu adam ne kadar önemli derseniz Rick and Morty'de. Kendisi hem Rick'i hem Morty'yi seslendiren kişi, dizinin yaratıcısı, senaryonun da önemli kısmını, özellikle senaryonun sarkastik kısmını yazan kişi. Tabii ki tek başına yazmadı, tek başına da oluşturmadı projeyi ama projenin de ana kişisi aslında buydu. Artık ilişiği kesildi. Rick and Morty'den de resmi bir açıklama yapıldı. Rick and Morty devam edecek ama onsuz. Tabii şöyle bir durum var. Ne kadar devam edebilirse o kadar devam edecek. Her yeni sezon çıktığında fanların hype'lamasıyla oluşan bir olay vardır ya işte. Önceki sezon daha iyiydi diye. Öyle bir düşüşten bahsetmiyorum burada. Felaket bir düşüş olacak. Keşke sadece seslendirmenler değişse. Bu adamın sarkastik kısmı kolay kolay da kapatılmayacak diye düşünüyorum ben. Zaten beni tanıyanlar bilir. Şu an çizgi dizi konusunda Rick and Morty'nin üstüne tanıyan bir insan değilim. Tabii ki bu kişisel bir görüştür. Ama açık arada en sevdiğim yapım buydu. Böyle bir olaydan dolayı başına bu gelince bir yandan da diyorum ki devam etmese mi acaba? Ama biraz da şans vermek de isteyen biriyim. Belki onsuz da devam edebilir. Yerine sarkastik insan bulabilirler. Zaten Amerika'dalar. Sarkastik insandan bol ne var? Dizi ruhunu belki kaybetmez ama ruhu bir değişkenlik gösterebilir. Şu an hani gelecek sezonu 7. sezonu bayağı bir merak ediyorum. Acaba nasıl devam edecek? Büyük ihtimal metni önceden yazdılar zaten. Yani 7'de büyük bir sıkıntı yaşayacaklarını o kadar da düşünmüyorum. Sadece seslendirmen değişecek. Açarız Türkçe dublaj, oradan <laughs> devam ederiz. Ama 8. 9. ve 10. sezonda neler olacak? Çünkü öncesinden zaten siparişi verilmiş bir proje bu. O sezonlarda büyük sıkıntılar yaşar diye düşünüyorum. Sürekli bu olaylar tartışma oluyor zaten. Biri günlük hayatta bir suç işliyorsa, özellikle yüz kızartıcı, ayıplı suçlardan birini işliyorsa o işine devam etmeli mi? Çünkü mesela buralarda biraz da ikiyüzlülük de var. Özellikle sanat konusunda. Aykırı olmayan sanatçı yok çünkü neredeyse hepsinin bir sorunu var. Neredeyse her bir sanatçı bir suçun üzerine düşmüş bir insan oluyor. Mesela torbacılıktan dolayı da Robert Downey Jr.'ı herhangi bir yerde oynatmamamız gerekiyor. Ya da en azından davaların sonuçlanmasını beklemek gerekiyor böyle bir şeyin kesinleşmesi için. Toplum hemen yargı peşinde. Burada tabii ki adamı savunmak için de söylemiyorum. Kesinlik kazanmadıkça en yakın örnekte Johnny Depp örneği var. İnsanlar ilk de Amber Heard'e inandı da inandı. Sonra birçok konuda Amber Heard'ın itirafçı bir kadın olduğu ortaya çıktı. Davaları Johnny Depp kazandı ama adamı sinemaya küstürdüler. Ya Günlük hayatındaki düşünceleriyle, davranışlarıyla veya işlediği suçlarla mümkün mertebe sanatçıyı iç içe tutmamaya çalışan bir insanım. Tabii ki buradaki durum da o günlük hayatındaki şeyleri destekliyorum anlamını çıkarmıyor. Ama ne yaparsın, dünyanın her yerinde baskıcı bir toplum var. O baskılarını yapmaya devam edecekler. Daha belki de önümüzde kaç tane çok güzel yapım benzer olaylar yüzünden yok olup gidecek. Zaten Adult Swim de bu kararı öyle keyfi bir şekilde vermediğini de düşünüyorum. Büyük baskılar oluşmuştur. Onlar da şu an ne yapacağını bilmiyordur hatta. Umarım mümkün mertebe en iyi şekilde toparlamaya çalışırlar. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ballarım? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Yalan Makinesi kanalımı da takip edebilirsiniz. Önümüzdeki ay gösteriler, yayınlar başlıyor. Öpüyorum hepinizi.